Merhabalar arkadaşlar. Ben de bu panelin çağrıcılarından olarak buraya buralara kadar geldiğiniz için, katılım sağladığınız için hepinize tek tek teşekkür ediyorum. İyi ki geldiniz, hoş geldiniz. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Kısa bir sürem var biliyorum. Oraya sığdırmaya çalışacağım düşüncelerimi. Arkadaşlar Kemal Bilget yazar diye beni çağırdılar. Ben Kürdistan Komünist Partisi sözcüsüyüm. Onu da özel olarak belirteyim. Değerli arkadaşlar, ben salonu, salonun bileşenlerini aşağı yukarı biliyorum. Birebir herkesi tanımıyor olsam da çoğunluğunu tanıyorum. Dolayısıyla bileşen olarak bir kere kabataslak bir şeyim var, fikrim var. Bu herkesi tanıdığım anlamına gelmez. Ama bu tanımışlıktan doğan bir soruyla başlamak istiyorum izninizle. Arkadaşlar, sevgili yoldaşlar, değerli arkadaşlarım, bir sürü tecrübelerden geçmiş, süzülüp gelmiş, gelen insanlarsınız, insanlarız. Allah'ınızı severseniz Türkiye'yi iki tane sarsak ihtiyar mı yönetiyor? Bahçeli ve Tayyip mi yönetiyor Türkiye'yi? Niye durmadan AK Parti, MHP iktidarı deyip duruyoruz? Türkiye'yi TC devleti yönetiyor. Önce bu konuda anlaşalım. Türkiye'yi TC devleti yönetiyor. Kurulduğundan bugüne, hatta İttihat Terakki'den bugüne TC devleti yönetiyor. Politikaları onlar saptıyor. Biliyorsunuz dün Sivas Madımak katliamının yıl dönümüydü. Bu vesileyle dostlarıma bir şey hatırlatmak istiyorum. Buradaki insanların çoğu Sivas katliamını, seyrini, akışını, sonuçlarını hepiniz biliyorsunuz. Size anlatacak değilim. Ama bir şey hatırlatayım. Orada canını son anda kurtaranlardan bir tanesi büyük yazarımız Aziz Nesin'di. Ve ilk basın toplantısında dedi ki, ben bugüne kadar Türkiye'de iyi kötü, yamuk yumuk bir devlet olduğunu zannediyordum. Sivas'ta, Madımak'ta görüldü ki Türkiye'de devlet yoktur. Yani benim bildiğim anlamda devlet yoktur. Bu açıkça görüldü dedi. Ve şu son 20 yılda aslında bir başka şey daha görüldü Aziz Nesin'den bu yana. Türkiye'deki devlet kara para aklayan bir devlet. Türkiye'deki devlet silah kaçakçısı. Türkiye'deki devlet petrol kaçakçısı. Türkiye'deki devlet IŞİD gibi, Hizbullah gibi terör örgütleri örgütleyen bir devlet.
Bir eşkıyalar topluluğu ve daha önemlisi dünden bugüne kendi yurttaşları da dahil olmak üzere herkesin malına mülküne el koyan bir devlet. Dolayısıyla biz bir şeyler yapacak, yol alacaksak değerli arkadaşlarım, bana sorarsanız bu devleti tarihin çöplüğüne atmak gerekir ama bu benim görüşüm. Böyle olsun, böyle olacak diye de bir dayatmam yok. Ama bu devlet dize getirilmeden Türkiye'de zerre adım atamayız. Bunu herkes bilsin. Bu devlet dize getirilmeden, AK Parti düşürülmeden demiyorum. MHP kovulmadan demiyorum. Bu devlet dize getirilmeden, yine birçoğumuz hatırlarız, 15-16 Haziran işçi eylemleriyle iş yasasını uygulamadan kaldıran, Gezi direnişiyle bir ay boyunca Türkiye'de devleti felç edilen türden bir eylemlilikle, bir bakış açısıyla, bir direnişle bu devlet felç edilmeden, bu devlet dize getirilmeden Türkiye'de hiçbir şeyi yapamayız. Halbuki bizim o gücümüz var. Tabii. Bizim o gücümüz var. Türkiye'de çok güçlü bir Kürt hareketi var. Kürt halk hareketi var. Türkiye'de çok güçlü bir Alevi hareketi var. Türkiye'de çok güçlü bir kadın hareketi var. Türkiye'de o kadar güçlü olmasa da bir sol işçi sınıfından kaynaklı, Marksist düşünceden kaynaklı bir sol anlayış var. Bunları bir araya getirdiğimizde, getirebildiğimizde, eğer getirebilirsek bu devleti dize getirip arkasından da bu toplantıda iki ya da bunun gibi toplantılarda iki temel amaç belirleyerek yol almamız gerektiğine inanıyorum ben. Bir tanesi gerçekten Türkiye'de ilk defa toplum sözleşmesi diyebileceğimiz bir anayasa yapılması gerekiyor. Böyle bir anayasa yapılmadan, anayasal garantiler oluşturulmadan Türkiye'de yol almamız gerçekten güç. Bir şey daha, bir cümlelik söyleyip bitireyim. Arkadaşlar toparla diyorlar. Türkiye toplumu coğrafyası çok verimli bir coğrafya ama Türkiye'de toplum olarak biz epeyce bir kıracız. Ama bizim buradaki bileşenlerimiz bu kıraç ortamı düzeltebilecek, en azından tamir edebilecek bir potansiyele sahip. Bilim üretmeyen, sanat üretmeyen, estetik üretmeyenler devrim de üretemez, demokrasi de üretemez, hukuk da üretemez, değişim de sağlayamaz. Dolayısıyla benim çok somut iki önerim. Bir, önümüzde gerçekten yapabileceğimiz bir toplum sözleşmesi. Tüm güçleri kapsayan, onların onayını alacak bir toplum sözleşmesi yaratmak. Bir de dediğim gibi gerçekten bilim ve sanatla ilgili bu toplumun eksiklerini gidermeye yönelik bir çaba, çalışma içerisinde olmak gibi bir iki temel görevimiz var. O bu zamana kadar konuşmacı arkadaşlarımın söylediklerine ek olarak diyeyim. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Songül Mete.